Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün integralin ilk videosuyla karşınızdayız. İntegralde kanıt yapacağız. İntegralin ne olduğunu anlatacağız. Sakin bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sakin sakin, sistematik bir şekilde videolarımız var. Bunları izlediğiniz zaman arkadaşlar integrali kanıtından itibaren adım adım temel mantığıyla birlikte öğrenmiş oluyorsunuz. Bunu sindirmek çok önemli. Çünkü buradaki mantıkları sindirdiğiniz zaman çok zor gelebilecek bir integral sorusuna dahi yeterli işlem kabiliyetine eriştikten sonra çok rahat yorum yürütebileceksiniz. Aynı türevin tanımı gibi arkadaşlar. Oldukça kritik bir öneme sahip. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. Hazırsanız integralin kanıt videosuna başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak integrali anlamak için diferansiyel kavramını iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Hocam diferansiyel nerede görmüşsünüzdür? Bir akrabanız vardır, birileri söylemiştir. Üniversitede bu konu çıkıyor diye, diferansiyel denklemler diye. Evet arkadaşlar, diferansiyel denklemler çıkıyor ve aslında temel mantığı buradan başlıyor. Bunu kavradığınız zaman onu da kavramak oldukça kolay oluyor. Ne anlatmak istediğini kavramak oldukça kolay oluyor. Gerçekten çok zekice bir konu. Türevin tanımını gördük. Şimdi integralin kanıtında ve tanımında da bu bizim açımızdan önemli olacak. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız biz ne yapıyorduk? D fx fonksiyonunun x'e göre türevini almış oluyorduk arkadaşlar burada. Şimdi burada bizim eğer elimizde mesela bir tane d fx fonksiyonumuz var. Fx fonksiyonumuz ne mesela? 2x kare artı 3x fonksiyonu. Bakın bunu ben böyle yazarsam, şöyle yazdığım zaman bu gördüğümüz şey neydi? Aslında fx dediğimiz şey şuranın kendisiydi gördüğünüz üzere. Yani bu ifadenin x'e göre türevi ne olur arkadaşlar bu? Bakın 2 başa geldi. 4x artı 3 oldu. Şimdi biz burada diferansiyelin karşını bulacağız ya. Bakın bu bir bölme işlemi. Şunu karşıya çarpı olarak, yani şöyle şöyle çapraz çarpım olarak geçebiliriz. Yani ne oldu? D 2x kare artı 3x neymiş arkadaşlar? Eşittir 4x artı 3. Tabi dışında da dx ifadesinin çarpımı şeklinde var. Yani şu gördüğünüz ifade, şu gördüğünüz fx, yani şöyle diyelim, bu ifade gördüğünüz üzere arkadaşlar bu çarpı dx. Yani burada sen dfx bölü dx ne demekti aslında? Fx'in türevi demekti gördüğünüz üzere. O zaman sen bunu gelip şöyle buraya 1 yazıp çapraz çarpım yaptığın zaman d'de fx, yani diferansiyel fx ne olmuş oluyor? Fx'in türevi çarpı dx oluyor. İşte arkadaşlar bu dx kısmını anlamlandırmak burada önemli. Bu x'e göre türevi alınmış anlamına geliyor buradaki kısımda. Şimdi bu neden kritik? Çünkü diferansiyel kavramını anlamamız önemli. Çünkü bu dx integralde bolca karşımıza çıkacak ve bunun varlığı her şeyi değiştirecek. Bu olmazsa soruyu çözemeyeceğiz arkadaşlar. Tanıma uyan kısım bu olacak. Şimdi ne demek istiyoruz? Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada gördüğünüz üzere, bakın buraya dy de diyebiliriz. Sonuçta y eşittir fx gördüğünüz üzere. Bakın dy dediğimiz şey fx'in türevi çarpı dx. Yani aslında dfx dediğimiz şey Neydi arkadaşlar? Fx'in türevi çarpı dx olmuş oluyor bu durumda. Mesela burada böyle bir şey vermiş. Arkadaşlar fark etmez sonuçta. Bakın bu gördüğümüz, şu gördüğümüz şeyi biz nerede görebiliriz? D gx ifadesinin x'e göre türevi nedir? Gx'in türevi demektir. Doğru değil mi? O zaman bunu çapraz çarptığım zaman ne oldu? D gx, gx'in türevi çarpı dx oldu. Veya mesela d f'te k'nın içinde k var. Bakın d k'ya göre türevi demek. O zaman bu ne oldu? F'in türevinde k oldu. Sen bunu çapraz çarpma yaparsan f'in türevinde k çarpı dk oldu. Yani nereden geldiğini özellikle gösteriyorum ki. Özellikle değiştirirken değiştirme kısmında çok önemli olacak arkadaşlar burası. Bakın burası. Bakın burada da m'ye göre. Bakın m'ye göre d h'de m, h fonksiyonunda m. Bu da m'ye göre türevini almış. Ne oluyor? H'nin türevinde m olur. Çapraz çarptığım zaman bakın bu gelmiş oldu karşılığı. Bu bizim açımızdan önemli bir kısım. Yani integral anlamak için önce bu diferansiyel kavramını anlamamız gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar böyle bir ifade vermiş. Şimdi bak kafayı çalıştıralım. Kafayı. Bakın ille de bunu her seferinde otomatik yapmayın. Rica ediyorum. Bakın otomatik yapmamak size büyük avantaj olarak doğacaktır. Bunu söyleyeyim şimdiden. Şimdi bakın geldim buraya. Diyor ki bunun diyor sonucunu bul. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Sonuçta bu bir fx fonksiyonu değil mi? Yani d 3x kare artı 5'in x'e göre türevi ne? Yani bunu böyle görürdüm değil mi ben? Ne olur? 6x olur, doğru değil mi? Şimdi ben bunu bana demiş ki bunu yalnız bırak. O zaman ne yapacağım? Bunu çapraz çarpacağım. Yani 6x çarpı dx olacak gördüğünüz üzere burası. Bak buraya bak, şu dx'in varlığı önemli. Bak mesela örnek veriyorum, bunu gördün. Bunun dx'e göre türevi ne olurdu? Yani x'e göre türevi ne olurdu? 3x kare artı 5 olurdu. Şimdi sen bu dx'i çarptığın zaman yanına hemen ne olacak? Bunu buradan böyle sileceğiz. Bunu şöyle parantez içine alıp şöyle çarpı dx olarak olacak. Bakın bu oldukça önemli. Bu kısım oldukça önemli. Bu diferansiyeli yalnız bırakmayı bir kere görmemiz gerekiyor. Sonra zaten integralin tanımına geçeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bakın böyle bir ifade vermiş. Şimdi bunun mesela m'ye göre türevi dm yazdım. Ne olur? 3m kare olur. Şimdi sen bu dm'yi yana çarpı diye koyarsan buradan gider. Burada dm diye yanında durmuş olur. Diferansiyeli bu şekilde yalnız bırakmış olur. Mesela bunu gördük. Bakın burada fm buymuş. Df'te m'nin dm'ye göre türevi. Yani bunun m'ye göre türevi ne oldu? 8m küp. Bakın başa geldi, üstü bir azaldı. Artı bak başa geldi, üstü biraz azaldı. Artı 6m 2p diyor. Abi p'nin bir önemi yok ki. P bir sayı muamelesi görür. Çünkü m'ye göre ben türev alıyorum. O yüzden o gider. Ne yaparım ben bu dm'yi yana çarpı diye atarsam buradan şöyle silinir. Şu şöyle parantez içine gelir. Çarpı dm diye yazmış olurum arkadaşlar. Yandaki kısma. Gelelim buraya. Bakın bu sefer de böyle al demiş. Bunu al demiş. Şimdi bunun türevini alıyor. Neye göre? X'e göre türevini aldım. Aldığım zaman ne oldu? 3x kare artı a. Bakın b gitti burada. Sen bu dx'i buradan silip bunun yanına şöyle çarpı dx diye yazabilirsin. Yani bu diferansiyel kavramı aslında buna eşittir diyebiliriz burada kısımda. Geldik buraya. Bakın burada x'li bir ifade var ama bakın burada içeride y yazıyor. Şimdi sen bunun y'ye göre türevini aldığın zaman abi bunun içinde y yok ki. Bak burada y yok. Bak burada y yok. Y yoksa ne olacaktı? X sabit terim muamelesi görecekti. Yani aslında şöyle düşünün. 1 bölü x kare çarpı y üzeri 0 var yanında.
Artı kök 5x çarpı y üzeri 0. Bak 0 başa geldi, 0 başa geldi, gitti gitti. Yani bunun sonucu aslında 0 gördüğünüz üzere. Yani bunu zaten y'ye göre türevini aldığım zaman y'li bir ifade yoksa zaten geri kalan sabit sayı muamelesi görür. O yüzden arkadaşlar buradaki durum yok olmuş olur diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, peki integral ne demek? Bunu iyi bir şekilde kavramamız gerekiyor. İntegral aslında türevin tersi demek sevgili arkadaşlar. Türevin tersi demek. Mesela ne demek istiyoruz arkadaşlar? Örnek veriyorum. Bizim ifademiz şu. Mesela d, şöyle pardon, geri gelelim az bir şey. D mesela x kare artı 3x artı 5 ifadesini buraya koyduk. Karşıya da arkadaşlar bunun ne oldu? Bu ne demekti? 2x artı 3 dx demekti. Az önce öğrendik. Şimdi bakın arkadaşlar bunun biz diferansiyel, bakın şuna eşit gördüğünüz üzere. Şimdi biz eğer bir şeyin türevi, bakın bu içeridekinin türevi burada gördüğünüz üzere. Şimdi biz bunun integralini alacağız. İntegral işareti arkadaşlar şöyle bir S işareti. Bakın burada şöyle bir görüntü göreceksiniz. Buraya bir S işareti, şuraya da şöyle bir işaret koymuş olacağız arkadaşlar burada kısımda. O zaman bunu böyle gördüğümüz zaman, yani şu ikisini böyle gördüğümüz zaman aslında bunun tekrar böyle bir hareket gördüğümüz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde integralini alıyoruz. Yani geri döndürüyoruz burada. Aslında şu diferansiyel işaretiyle, şu diferansiyelle şu integral işareti birbirinin tersi gibi düşünebilirsiniz. Yani bu ikisi birbirini götürmüş oluyor. Yani geriye şuradaki ifade kalmış oluyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Önemli bir şey. Bunu özellikle söylemek istiyorum size. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. 2x artı 3 ifadesi acaba bu sonuçta bir ifadenin, bir fx'in türevi ifadesi. Peki fx nasıl bir şey olabilir? Fx'in kendisi. Şimdi bunu tahmin etmeye çalışacağız. Burada arkadaşlar bakın. Fx'in kendisi bir kere x kare olmak zorunda. Çünkü 2 başa gelmiş. Bakın 2x olmuş. Bir de artı 3x olmak zorunda. Ama yanında arkadaşlar bilmediğimiz bir sabit terim olabilir. Yani gördüğünüz üzere 2x artı 3 ifadesi x kare artı 3x artı yanında bilmediğimiz bir sabit terim olan ifadenin türevi demektir. Bakın gördüğünüz üzere yani ben burada f'in türevini aldım. Bakın geri döndürdüğüm zaman da integralini almış oluyorum. Yani aslında şu gördüğünüz integral 2x artı 3'ün tabi yanında dx olmak zorunda. Bunun integral geriye döndür dediğim zaman sen dersin ki bu x kare artı 3x artı yanına ne olduğunu bilmiyorum. Yani yanına c ne olduğunu bilmediğim bir sayının gördüğünüz üzere bu bir türevi. Ha bu arada burada ne yazmış? X kare artı 3x artı 5'in. Ha 5'in de olabilirdi. 7'nin de olabilir. Zaten türevini alınca gidecekti ya. Türevini alınca gideceği için yani 5'in de olabilir, 7'in de olabilir. Bilmediğim bir sabit sayının gördüğünüz üzere bu integrali anlamına gelmiş olur. Yani türevi geri döndürmek. Yani türevin tersi demektir integral sevgili arkadaşlar. Bu bizim açımızdan Oldukça ve oldukça önemli. Bakın burası kritik olacak. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar buradaki kısımda. Mesela peki bunu her seferinde hocam böyle tahmin mi edeceğiz? Hayır. Ne yapıyorduk mesela arkadaşlar? 3x küp artı 5x karenin türevini aldığımız zaman bakın bunu başa getiriyorduk. Ne oldu? 9 oluyordu. Üstünü biraz azaltıyorduk. Bunu başa getirip 10 oluyordu. Üstünü biraz azaltıyorduk. Şimdi bakın bunun türevi alınmış hali bu. Peki bunun integralinin alınmış hali nedir? Peki geri döndürdüğümüz zaman arkadaşlar bu sefer mantık çok basit. Üstünü bir arttır. Bak 9 duruyor. Üstünü bir arttır. Üstünde bulduğun şey neyse ona tekrar böl. Bak artı. Bak üssü 1 ya. Üstünü bir arttır. 10 duruyor. Üstünü bir arttır. Üstünde bulduğun şey neyse ona bir daha böl. Ne oldu bak sadeleştir. 3x küp. Sadeleştir. Artı 5x kare. Gördün mü? Geri döndü. Ama tabii bunun yanına ne koyacaksın? Artı c. Yani yanında c gibi bir ifade, bir sabit terim olabilir. Zaten türevini aldığım zaman o gidiyor. Yani aslında mantık şu. Bu sefer x'in üstünü bir arttır. Ne bulduysan ona böl. Yani bu şekilde integral geri ters türevin tersine geri dönebiliyoruz yani. Geri döndürebiliyoruz. Mesela biraz kafa çalışalım. Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir tane soru var. Demiş ki fx'in türevinin türevi eşittir. Neymiş? X küp bölü 3 artı x kare bölü 4 gibi artı 5 diye bir şey söylemiş. Şimdi sen bunun geri döndüreceksin. Ne? Fx'in türevini. Bir tane türev geri döndürüyorsun. Ne yapıyorsun? Üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Üstünü bir arttığın zaman ne oldu? X üzeri 4 oldu. Altta bölü 3 var. Bir de sen bunu ne yapacaksın? 4'e böleceksin. Doğru değil mi? Yani aslında ne oldu? Bölü 12 oldu. Artı bak üstünü bir arttır. Bir arttırdığın zaman ne geldi burada? 3 geldi. Yani x küp oldu. Bak altta 4 vardı. Bir de bunu çarpı 3 yazacaksın. Yani 3'e de böleceksin. Yani 12 oldu. Bir de burada 5 var. Bak x üzeri 0 ya burada. Üstünü 1 arttı 1 oldu. Böl. Yani o zaman ne oldu? Burası 5x oldu. Ama tabii unutma burada artı bir c ifadesi var arkadaşlar. Bilmenizi. Şimdi bak bir de diyor ki fx'in kendisine dön. Yani bir kere daha bunun integralini almış oluyorsun. Bak üstünü 1 arttır ne oldu? X üzeri 5 oldu. Bulduğun şeyi bir daha böleceksin yani. Çarpı. O zaman ne oldu? 60 oldu. Artı üstünü 1 arttır 4 oldu. Bulduğun şeyi bir daha böl. 4 çarpı 12 oldu gördüğünüz üzere. Ne oldu? Burası 48 oldu. Burası bak burası üstü 1'di 1 arttır. Artı x kare oldu. Bir de 5 var tabi burada. Bulduğun şeye böl. Bir de c var tabi. Bu c de artık yani c'nin ne olduğunu bilmiyoruz. O c de artık x'li bir ifade olacak. Artı d diye bir şey daha eklenecek bunun yanına gibi bir durum olacak. Yani geri dön. Üstünü bir arttırıp üstünü bir arttırıp. Şurayı şöyle tam görünmüyor galiba. Ya çok da kritik olduğundan göstermiyorum da bunu. Yani biz en azından üstünü bir arttırıp şöyle yapayım. Üstünü bir arttırıp şurası c, bu c'ydi ya bak şurada c ifadesi vardı. Şu c ifadesi de cx olacak. Bir de yanına artı d. O da bilmediğimiz bir sayı yani eklenmiş olacak. Yani böyle geriye doğru türevi geriye çevirmiş olacağız arkadaşlar integral ifadesinde. İşte o yüzden arkadaşlar integral ifadesinde şu işaretle buradaki bu d işareti, dfx işareti Birbirini götürdüğü için arkadaşlar bakın bu ikisi birbirinin tersi. Bak bu integral türevini almak, bu da integral birbirini götürdüğü için bu ifade fx'in türevi, bakın bu gördüğünüz aslında şu gördüğünüz ifade ne demek aslında? Bakın bu gördüğünüz ifade böyle. Şimdi ben bunu şöyle yazabilirim. İntegral bak şunun yerine bakın fx'in türevi çarpı dx yazabiliyorum. E hocam nereden salladın? Çocuğum sallamadım. Az önce gördük ya bak burada. Şurada gördük ya bak. Dfx bak dfx fx'in türevi çarpı dx. Yani ben buraya gelip bunu yazmak yerine bunu yazdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Geri eski haline dönüyor. Bak türevi geri döndü ama yanına bir tane c eklemek durumundayım. C, çünkü c yanına sabit terimin, yani yanındaki o kaybolan terimin ne olduğunu bilmiyorum anlamına gelir. O yüzden böyle bir geri dönüş yapıyoruz. Yani integral dediğimiz ifade aslında bu arkadaşlar. Peki bir süre sonra bu belirli olacak. Belirli olduğu kısmında da onun ne anlama geldiğini anlatmaya başlayacağım arkadaşlar oradaki kısımda. Şimdi gelin burada türev alma kurallarını kullanalım. Üstünü bir arttırıyoruz. Bulduğumuz şeyi bölüyoruz. Bakın tüm arka arkaya kaç tane soru var burada? Evet, oldukça fazla soru var arkadaşlar burada arka arkaya. Benim şimdi mantığım şu kural üzerinden gideceğim. Mantığım integral alma kuralları. Üstünü bir arttır, bulduğun şeye böl şeklinde gideceğim. Şimdi başlıyorum. Bakın. Burada şu ifade olmak zorunda. Bu ifade olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Bakın şuradaki dx olmak zorunda arkadaşlar. Neye göre integral alacağımızı gösteriyor bu. X'e göre integral alacağız. Şimdi bakın x'in üzerine bir arttır. Bakın 3 aynen duruyor. Bulduğun şey neyse ona böl. Ne geldi? X küp geldi. Ama tabii yanına bir tane artı c koyman gerekiyor. E hocam bu c nereden çıktı bebeğim? Bak x küp artı 5 de olsa, x küp artı 7 de olsa, x küp artı 18 de olsa bunların hepsinin türevi 3x kareye denk gelir. O yüzden bunu geri döndürdüğün için yanında ne olduğunu bilmiyorsun. O yanındaki sayı gidiyor çünkü. O sebepten dolayı. Şimdi mesela devam edelim konuşmaya. Geldik buna. Mesela bunu geri döndürdü. Abi bu 5 çarpı x üzeri 0 demek değil mi? X'e göre integralini al diyor. Üstünü bir arttır. Ne oldu? 1 oldu. O zaman 5x oldu gördüğünüz üzere. Üstünü bir arttır. Bulduğun şeyi de böl. Yani 5x oldu. O zaman 5x artı c yazmayı aman diyeyim unutmayın sevgili arkadaşlar. Orası önemli. Şimdi geldik nereye? Geldik şuna. Şöyle. Şimdi integralin eşiti nedir diyor. Arkadaşlar üstünü bir arttır. 4 aynen kalıyor. Üstünü bir arttırdım. Bulduğun şeye bölüyorsun. Gitti, ne oldu? X üzeri 4 artı c'yi koymayı unutmuyorsun. Geldik buraya. Fx'in türevi. Abi fx'in türevinin geri dönmüş olduğu zaten fx'tir yani. Türevinden geri dönmüş hali. Artı yanına c'yi koymayı unutmuyorsun buradaki kısımda da. Geldik buraya. Evet, üstünü bir arttır, bulduğun şeye böl diyor. Tamam yapalım. Üstünü bir arttır. Bak x küp bulduğun şeye böl. Artı c. Bak üstünü bir arttırdım. Bulduğum şeye böldüm. Artı c. Bakın geldim buraya. Üstünü bir arttırdım. 2 x üzeri 5 bölü 5 artı c. Bu kadar.
Geldim buraya bak. 1 bölü 3. Hocam 1 bölü 3. Ya çocuğum kural neyse o. Üstünü 1 arttır. 1 bölü 3'e 1 ekle ne oldu? 4 bölü 3. Sonra bölü 4 bölü 3. Gördüğünüz üzere. Yani ne olacak aslında bu? Ters çevirip yukarı gelecek. Yani şu gördüğün şey ters çevirip yani 3 çarpı x üzeri 4 bölü 3 bölü 4 olacak yani. Hani bunu bana yaptırmayın artık. Birinci ayna kalır, ikinci ters çevirir çarpılır. O yüzden bu ifade geliyor. Tabi artı c'yi unutmuyoruz. Geldik buraya. Omen tanrım hocam bu ne? Çocuğum bu x üzeri 1 bölü 2 değil mi? Üstünü 1 arttır. Ne oldu? X üzeri 3 bölü 2 oldu. Bulduğun şeye böl. Yani ters çevirip çarpacağız. Yani 2 tane x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 olmuş oluyor. Burada bu şekilde bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. Tabi artı c'yi unutmuyoruz. Bu önemli. Şimdi gelelim integralin özelliklerine arkadaşlar. Özelliklerine. Bakın burada normal bir çarpma ifadesi varsa bunu dışarı atabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? İntegral 2x artı 4 dedi. Sen şimdi bunu iki parantezine alabiliyorsun ya. 2'yi dışarı atıp integral x artı 2 diye de bunu tabi burada dx olmak durumunda. Dx diye de yapabilirsin. Sonra en son bunu bulup 2 ile de çarpabilirsin. Bu belirli integralde bizim çok fazlası işimize yarayacak arkadaşlar. Özellikle alan bulmada da bu kısım çok fazla işimize yarayacak. Bunun dışında aynı limit gibi. Bakın artı eksi ifadeleri var. Bunları ayrı ayrı yazabiliyorsun. Ayrı ayrı yazabiliyorsun. Bu bizim açımızdan önemli. Yani ne demek istiyorum? Böyle bir ifade var. Sen bunu integral x küp dx. Bak dx hem bununla hem bununla çarpılıyor. İkisinde de var yani. Eksi 2 2x üzeri 5 dx diye böyle yazabilirsin. Yani ne oluyor aslında? Bunun üstünü 1 arttır. Bulduğun şeye böl. Eksi. Bunun 5 ya üstünü 1 arttır. 2 x üzeri 6 bulduğun şeye böl. 6'ya böl. Bir de yanına artı c var. Tabii ki de şununla şu sadeleşir bu arada. Yani burada ne olmuş olacak o zaman sadeleştiği zaman? Şunu küçültelim. Evet şöyle gitti. Alt taraf 3 oluyor. Yani böyle bir ifade gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Burada kısımda. Geldik buraya. Bakın bu şekilde vermiş. Yine bunu da ayırabilirsin ama ayırmadan da yapabilirsin. Yani bu gördüğün şey ne? Bak. Bak burada f'te 1'e 5 vermiş. Tonga'ya düşme. Oradaki c bizim açımızdan önemli. Sana f'te 2'yi soruyor. Bak başlıyorum. Üstünü 1 arttır. Bulduğun şeye böl. Eksi. Bak burası önemli. Şu gördüğün şey ne? Şu gördüğün şey. Bak 2 x üzeri eksi 2 değil mi? Önünde de bir eksi var. Bak şuradaki eksi var. Şimdi ne olacak? Üstünü 1 arttır. Bak üstünü 1 arttır. Üstünü 1 arttır. Ne oldu üstünü 1 arttığın zaman? Bak eksi 2 x üzeri eksi 1. Bulduğun şeye böl. Bir daha eksi 1'e böleceksin. Ne oldu? Bunlar artı oldu gördüğünüz üzere. Ne oldu? Artı 2 üzeri x eksi 1 oldu burası da. Hadi gel bunu yapalım. Şununla şunu sadeleştirelim. Bir de tabii artı c var işte. Bu önemli. Bunda bunu sadeleştirdik. Ne oldu? X üzeri 4 bölü 2 eksi 2 çarpı bu 1 bölü x ya. Yani 2 bölü x oldu. Artı bir de c var. Bak buraya kadar gelmişim ben. Sana diyor ki f'te 1 koyunca 5 çıkıyormuş diyor. Yani c'yi bulacağım. Bu ne? Bu fx fonksiyonu.
Bu fx fonksiyonu. Çünkü bak bu gördüğün şey fx fonksiyonuymuş. Şimdi sen 1 koyduğun zaman 5 çıkıyor. Koy 1'i kardeşim. Burası ne oldu? 1 bölü 2 geldi. Burası eksi 2 geldi. Artı c'nin sonucu 5 çıkacakmış. Şimdi ben buradan c'yi bulabilirim. Nasıl bulacağım? Şuna şu eksi 3 bölü 2 oldu. Karşıya attım. C'miz buradan. Şurası eksi 3 bölü 2 oldu. At buraya artı 3 bölü 2 oldu. 13 bölü 2. C'miz 13 bölü 2'ymiş. Şimdi yani tekrar yazıyorum ben burada. Şuradaki C yerine gelip 13 bölü 2 yazıyormuş. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Bana diyor ki bu sefer 2 koy diyor. E koyalım arkadaşlar. 2 üzeri 2 üzeri bununla bu 2 üzeri bu gitti. 8 kaldı. Buraya 2 koyarsam burası eksi 1 oldu. Artı 13 bölü 2 oldu. Şurada ne oldu? 7 artı 13 bölü 2. Şununla şunu çarptım. 14 artı 13 bölü 2 ne oldu? 27 bölü 2 oldu. Bir işlem hatası yapmadıysak yani bu şekilde C'yi bulup yolumuza devam edebiliriz. Geldik buraya. Bakın bu da aynı şekilde. Bakın şimdi size diyor ki bana bunu bul diyor. Abi bunun sonucu ne? Bu fx artı c ifadesi arkadaşlar bunun sonucu. Bu gördüğünüz üzere integralden çıkıyor. Şimdi o zaman neymiş gx dediğimiz ifade? Bak yazıyorum. Gx dediğimiz ifade fx artı c'ymiş. Sana diyor ki x1, f'te 1 ve g'de 1 var. 1'i koy kardeşim. G'de 1 eşittir f'te 1 artı c. Şimdi g'de 1 ne? 5. F'te 1 ne? 7. O zaman c'miz kaç? C'miz buradan 2 gelmiş oluyor. C'miz 2 geldi. Şimdi c'yi bulduk. Şimdi bana diyor ki G'de 3'ü bul diyor. E gel abi 3'ü bul. C artık C2. 3 yaz buna. G'de 3. Buna da 3 yaz. Eşittir F'te 3. Burada da artı 2. Şimdi F'te 3 neymiş? 10'muş. Artı 2'den de G'de 2, G'de 3'ümüz 12 gelmiş oluyor. Şak diye buluyoruz. Eldeki verilerden yararlanıyoruz. Şimdi geldik buna. E hocam ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu görmedim. E çocuğum bunu görmediysen çakmağın da mı yok? Allah Allah. Bu ne? X üzeri 1 bölü 2 çarpı bu ne? X üzeri 1 bölü 3. Bunları çarptığın zaman üstlerini toplayacaksın. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 topladığın zaman ne oldu? X üzeri 5 bölü 6 oldu. İntegral dx. Şimdi integral almanın kuralı neydi? Üssü 1 arttır. Yani buna 1 ekle. X üzeri 11 bölü 6. Bulduğun şeye böl. Yani 11 bölü 6'ya böl. Yani ne oldu? 6 çarpı 6 çarpı x üzeri 11 bölü 6 bölü 11 oldu gördüğünüz üzere. Buraya kadar geldik. Tabii bir de artı c'miz var. Böyle abidik gubidik bir şey çıktı. Olabilir. Devam ediyorum. Geldik buna. E hocam biz bunu nasıl? E çocuğum işte yaparsın. Niye yapamıyorsun? Bak bu G x kare. Şu ne? Bak şu gördüğün şey ne? X üzeri 3 bölü 4. Şu gördüğün şey ne? Yukarı çıkardım. X üzeri eksi 3. Bir de altında bölü 2 var. Aslında sen bunun integralini alıyorsun. Şimdi bunların üstlerini bir toplayalım. 2 artı 3 bölü 4 eksi 3. Ne oldu? Burası eksi 1 geldi. O zaman x üzeri eksi 1 bölü 4 bölü 2. Ben aslında bunun integralini alıyorum. Şimdi gel başlayalım.
Üstünü 1 arttır. Ne oldu? 3 bölü 4 olur. Doğru değil mi? 1 eklediğimiz zaman. X üzeri 3 bölü 4. Gördüğün şeye de böl. Bir de altına bölü 2 de var, unutma. Bir de artı c koyacağız. Şimdi şunu şu sadeleşsin. Burası 2 olsun. Şu yukarı çarpı diye çıkar. 2 çarpı x üzeri 3 bölü 4 bölü 3. Aha cevabımız bu oldu. Gördüğünüz üzere. Tabi artı c'yi unutmayalım. Aman diyelim. Şimdi gelelim buraya. Hocam ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu, çocuğum bak sakinliğini koru. Bunu şöyle yazabilirsin sonuçta. Bak x küp yani x küp bölü x eksi 5x kare bölü x artı 6x bölü x diye yazabilirsin. İşin güzelliği şu. Huşt gitti x kare. Huşt gitti. Eksi 5x. Huşt gitti. Artı 6. İntegral. Şunun aslında integralini buluyorsun. Hadi gel bulalım. Üstünü 1 arttır. X küp bulduğun şeye böl. Üstü 1. 1 arttır. Şunun üstünü 2 olsun. Eksi 5x kare bulduğun şeye böl. Burada 6. Artı üstünü 1 arttır. Zaten 1 oldu. Bir de artı c. İşte bunun integrali bu ifade gelmiş oluyor. Rahatlıkla tertemiz bir şekilde çözebildim arkadaşlar soruyu. Şimdi birazdan ortalık karışmaya başlayacak ama bizim için fark etmez. Biz her türlü çözeriz. Geldik buraya. Bunu bul diyor. Tamam bulurum arkadaşlar. Bak öncelikle bak tek tek yazıyorum yine. 3x kare bölü 3x küp bölü x kare artı 2x kare bölü x kare artı 4 bölü x kare. Şimdi şunu sadeleştirdiğim zaman burası ne oldu? 3x. Şunu sadeleştirdiğim ne oldu? Artı 2 artı 4 bölü x kare oldu. Şimdi bunun integralini alacakmışım ben. Şimdi bakın başlıyorum. Şu 3x üstünü 1 arttır. 3 var. Bulduğun şeye böl. Bak burada x var sonuçta soru değil mi? Pardon, x üzeri 0 var. Üstünü 1 arttır. Bulduğun şeye böl. Artı 2x oldu. 2x bölü 1 olur. Şimdi bak burası ne? Şu gördüğün şey 4 çarpı x üzeri eksi 2. Arada artı var şurada. Üstünü 1 arttır. Yani 4 çarpı x üzeri eksi 1 olsun. Bulduğun şeye böl. Eksi 1'e bölersen ne olur aslında? Şurası eksi gelir. Bir de ne oldu? Artı c. Bakın gördüğünüz üzere bunun integral olarak eşitini bulmuş oldum. Bu şekilde bırakıyoruz. Daha sonra belirli integralde buradan işlem yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Geldik buraya. Diyor ki bunu bul. Bakın arkadaşlar yılların numarasıdır. Şimdi bak integral bu neyin türevi? Doğru değil mi? Şu, bu neyin türevi? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Bu ne biliyor musunuz? Fx çarpı gx'in türevi bu. Yani bunun geri dönmüş fx artı çarpı gx artı c. Yani bu neyin türevi? Soru buydu ya, bu neyin türevi? O zaman bu bunun türevi gördüğünüz üzere artı c'yi de unutmuyorsun burada kısımda bak. Geldim buraya f'in türevinin türevi. Bunu geri dönse bu fx'in birinci türevinin türevi. Bu neyin türevi? Bunun türevi. Artı c'yi de koymayı unutmasın. Bak geldim buraya yılların numarasıdır arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey. Bakın bu neyin türevi? Bu x çarpı fx'in türevidir arkadaşlar. Artı c diye yazıyorum. Bunun geri dönmüş hali budur. Neden? X çarpı fx ne? Birincinin türevi. 1 çarpı ikinci.
Artı birinci çarpı ikincinin türevi. Bakın gördüğünüz üzere yukarıdaki ifade. Bakın bu bunun türevi olduğu için x çarpı fx'e geri dönüyor. Yani neyin türevi ise ona dönüyor. Artı c'yi de yanına koyuyoruz. Geldik buraya. Şimdi bak burası 2x, burası x kare. Burada fx var, fx'in türevi. Bu neyin türevi? Abi çok belli. X kare çarpı fx'in türevi. Neden? Bak birincinin türevi çarpı ikinci. İkincinin türevi çarpı birinci gördüğünüz üzere. Bunun türevi artı c'yi yanına yapıştırıp yoluma devam ediyorum burada. Yani gol yemeyin bunlarda. Geldik buraya hemen. Bu ne? X eksi 2 çarpı x artı 2 diye açılır. X eksi 2 de burada var. Fış fış gitti. O zaman integral x artı 2'nin dx'ini yazıyoruz burada. Hemen başlıyorum. Bunun üstünü bir arttır, bulduğun şeye böl. Bunun da üstünü bir arttır. Artı c'yi de koy. Bak gördüğünüz üzere bu integralin sonucunu bulmuş oldun rahatlıkla buradaki kısımda. Devam ediyorum. Geldim buna. Bunu bul diyor. Bulurum arkadaşlar. Burada küp açılımı var. Nasıl açacağız bunu? X eksi 2. Çünkü bu x'in küpü, bu 2'nin küpü. Ne yapıyorduk? Çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı direkt artı ikincinin karesi. Şöyle açıyorduk. Altta da aynısı var. Bu bunu götürecek. Yani bu integral x eksi 2'nin açılımı. Şöyle. Aslında bunu soruyor bize. Yani bakın sadeleştirme de yapabiliyoruz içerisinde. Çarpanlara ayırma kullanabiliyoruz buradaki kısımda. Bakın üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Artı c. Bakın gördüğünüz üzere bu integral ifadesinin sonucunu rahatlıkla bulmuş olduk buradaki ifadeden. Şimdi devam ediyorum. Geldim buraya. Bunu bul diyor. Baba burada d y'ye göre integral. Y var mı burada? Y yok. O zaman bunun sonucu ne olur arkadaşlar? Bunun sonucu hemen bak şöyle düşün. X çarpı yanında y üzeri 0 var aslında bunun. Şimdi bak ne yapacaktın? Y'ye göre al diyor. Üstünü bir arttır. X çarpı y üzeri 1. Bulduğun şeye böl 1. Yani bu aslında x çarpı y çıktı. Tabi yanına artı c'yi koyacağız. Bunun y'ye göre integralini al diyorsa y neyse y'nin nasıl y üzeri 0 üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Yanına da artı c'ni yaz. Hemen sakinliğini koru. Adam bana bunu sormuş. Çocuğum bu sen çarpmayı bilmiyorsun. Bunu çarp yani. Bunun böyle bir şeyin integralini almayı bilmiyorsun ama çarparak düzeltebilirsin. Hemen çarpalım şunları. Şöyle ne oldu? X kare pardon x kare artı x eksi 2 mi? Pardon. Artı x eksi 2. Aynen bu. Bunun integralini sana soruyor değil mi? Hadi başlayalım. Üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. 2'ye böleceksin. Üstünü bir arttır. Bulduğun şeye böl. Eksi 2x artı c. Gördüğün üzere bak integralin sonucu çıkmış oldu buradaki ifadenin sonucunda da. Geldik buraya. Hocam bu ne? Omen tanrım. Sakinliğimizi koruyalım. Şimdi şöyle yapabilirsin. Bunu kök x bölü kök küp kök x diye yazabilirsin. Eksi dördüncü dereceden x küp bölü küp kökte x diye yazabilirsin. Şimdi bu neden böyle yazdım ayrı ayrı? Çünkü ayrı ayrı integralli göstereyim diye. Şöyle dx dx ayrı ayrı gösterebilirim böyle. Bu benim ne işime yarayacak? Şu gördüğünüz ifadeyi hemen bölme işlemini yapabilirim şurada. Yani x üzeri 1 bölü 2 bölü x üzeri 1 bölü 3. Yani bunu bundan çıkaracağız, doğru değil mi? 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkarsak ne kalır? X üzeri 1 bölü 6 kaldı integral dx. Eksi bak geldim buraya. Bunun üzerine şunun üzeri X üzeri 3 bölü 4 bölü şunun üzeri x bölü 1 bölü 3. Bunu buradan çıkarırsak bak 3 bölü 4'ten 1 bölü 3, 3 bölü 4'ten 1 bölü 3'ü çıkaracakmışız üstlerine. Hemen bunu 3 ile bunu 4 ile genişlettik. Ne oldu? 9 bölü 12 eksi 4 bölü 12'den ne oldu? 5 bölü 12 geldi. Yani bu da şu gördüğünüz şeyde integral x üzeri 5 bölü 12 dx. Hadi gelin başlayalım. Ne yapıyorduk? Üstünü 1 arttır. Ne oldu? X üzeri 7 bölü 6 bölü 7 bölü 6. Eksi üstünü 1 arttır. X üzeri 17 bölü 12 bölü 17 bölü 12 artı c. Şimdi hemen bunu düzeltiyoruz. Bakın şu çapraz çarpı buna çarpılacak. Yani 6 çarpı x üzeri 7 bölü 6 bölü 7. Eksi şunu da şuna çarptık. 12 çarpı x üzeri 17 bölü 12 bölü 17 olabilir. Yani bu gayet mümkün olabilecek bir durum olduğunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar sizlere. Şimdi işte gördüğünüz üzere integral almak temel olarak bu demek. Ve burada diferansiyel kavramı ve bunların integral alma mantığını size göstermeye çalıştım sevgili arkadaşlar. Burada tabii bolca soru çözdüm. Şimdi ikinci ve üçüncü videoda da aynı şekilde devam edeceğiz burada. Şimdi bazı kritik dönemeçler var. Bu kritik dönemeçleri özellikle ayrı ayrı videolarda anlatacağım sizlere ve sizin daha çok kafanıza yatmasını sağlamak istiyorum buradaki kısımlarda. Evet, şimdi ilk videonun sonuna geldik. Yani türevin kanıtı, mantığı, diferansiyelin mantığı, bunu gördük. İkinci videoda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.